Üf, ne kadar uzun bir gece bu. Sabah olmayacak galiba bu gece de. Üf, Allah'ım ya. Ne olur gelmiş olsun şu kız artık.
Görüşürüz.
Ne oluyor be sabah sabah daha karga yemeden? Öf! Kimsin sen be?
Şey ben kiralık ilanı için gelmiştim de.
Bak o Semra'nın arkadaşı falan değilsin değil mi?
Yok yok ben şeyden e, okuldaki panodan aldım şeyi adresi e, ev için. E, hukuku kazandım. Yok yakın ya okul buraya o, o bakımdan.
İyi hadi bakalım. Çık yukarı konuşalım.
Tamam.
Adın ne senin? Nerelisin sen?
Adım Narin Yılmaz. Yaslıhanlıyım.
Neresi orası ya? Hiç duymadım ben öyle bir yer. Neyse. Ee, bak kirayı iki aylık peşin isterim, haberin olsun.
Ne kadar acaba kira?
Yüz milyon.
Ka- kaç? Yüz mü? Ç- çokmuş ben o kadar veremem.
Canım sen zaten yarısını vereceksin. elli milyon. İki aylık yüz milyon. Ama bak ay başı geldiğinde trink diye isterim parayı. Ertesi güne kalınca ev sahibi kapıma dikiliyor sonra.
Ee, bir görseydim evi.
Ne yapacaksın? Duvarların rengine mi bakacaksın canım? Ev işte. Hem sana ev beğendirecek vaktim yok. İşe geç kaldım. İstiyor musun, istemiyor musun onu söyle.
Ee, şey, şimdi e, benim okula kayıt olmam gerekiyor. Şimdi kayıt parası altmış milyon zaten. Üzerine şimdi benim e, elli milyonum kalıyor. elli versem şimdi. Şimdi elli vereyim. Ee, hemen ellisini de önümüzdeki ay işe gireceğim ben. Para falan kazanacağım oradan. O zaman versem olur mu?
Ha sen daha iş bulacaksın da, paranı alacaksın da, kirayı vereceksin de. Ölme eşeğim ölme. Ha? Ay bana da hep böyle çulsuzları denk gelir zaten.
Aman iyi. Hadi ver elli milyon ver. Hadi yarısını ver.
<laughs> Tamam, çok sağ olun. İhtiyacım vardı gerçekten.
O halde buyurun size odanızı göstereyim Narin Hanım. Bavullarınız arkanızdan mı gelecekti efendim? Bak burası oturma odamız. Burada işte bir şeyler yapıyoruz. Takılıyoruz falan. Şurası mutfak ama benim mutfakla hiç işim olmaz. Yemek falan yapmam. Şurası benim odam. Burası da senin odan. Ama benim bir an önce çıkmam gerekiyor. Çünkü işe acayip şekilde geç kaldım. Zaten gecenin gözünü öldürmüşüz benimkiyle. Kafam hala iyi. Bu halde nasıl hazırlanacağım bilemiyorum. Bak anahtarın orada. Tamam. Kafana göre takılsan.
Oh, başının üstünde bir çatı olması ne büyük bir nimetmiş meğer. Aç kalmak mı zor yoksa evsiz kalmak mı? Yoksa Fıratsız kalmak mı? Boyu devrilsin onun. Ben de beyinsiz kalayım inşallah hala onun adını andığım için. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Çok güzel bir hayatım olacak benim. Para kazanacağım. Avukat olacağım. Fırat'ı unutacağım. Herkesi unutacağım. Her şeyi unutacağım. Hepsi geçecek.
Bir Allah'a ısmarladık olsun diyeydin ya kızım. Ne yaptık biz sana? Ha kızım? Olsun varsın kızım, olsun varsın. Sen iyi ol da. Bak hem ben hoca efendiye gidip seni okutuvereceğim. Öyle sular seller gibi geçeceğim derslerini. Hiç merak etme sen, oldu mu kızım benim?
Mehmet Efendi bırak şimdi paspas yapmayı. Git ustaların başında dur. İki B'deki sıraları da aşağı taşıyın, tamir olacaklar. Okullar açılacak, hala inşaat halindeyiz.
Alo Cemal hocam.
Hah, Narin. Ben de senden haber bekliyordum.
Hocam merhaba. Ya ben İstanbul'a gelmek zorunda kaldım kayıt işlemleri için apar topar.
Ah be kızım, niye o kadar acele ettin? Diploman olmadan kayıt yapmazlar ki.
Ya hocam öyle oldu işte. Apar topar gelmek zorunda kaldım. Geri de dönemedim. Bir de bazı durumlar var işte.
Tamam tamam, buluruz bir çaresini. Sen şimdi bana adresini ver. Ben bugün kargoya versem iki güne kalmaz elinde olur.
Ay sahi mi hocam ya? Yapar mısınız öyle bir şey gerçekten? Ya hocam bir şey söyleyeceğim ama. Ee, benim adresimi ne olur, telefonumu da hiç kimse bilmesin. Kimseye söylemeyin ne olur, olur mu?
Tamam kızım tamam, merak etme sen. Narin, ne yapıyorsun kızım oralarda bir başına beş parasız? Hafize Hanım'ı duydum, vefat etmiş. Necati Hoca'yı da duydum. Başına bir şey gelmedi inşallah ha? Kızım niye öyle apar topar gittin? Ya burada kalsaydın bulurduk bir çaresini bak. Bir burs bulurduk. Ne bileyim şimdi öğrenci kredileri var. Başvuralım mutlaka.
Tamam hocam ya, tamam siz merak etmeyin ben hepsini halledeceğim. Bir arkadaşımın yanında kalıyorum. Param da var şimdilik, iş de bulacağım zaten. Tamam mı? Siz merak etmeyin. En önemli şey diploma şu an. O olsun, geri kalan hiçbir şey önemli değil.
Tamam kızım tamam. Hadi ver adresi, yazıyorum.
Çok sağ olun hocam. Ee, çok saygılar, hürmetler. Ellerinizden öpüyorum. Çok teşekkürler. İclal abla, acil gelsin demişsin. Geldim hemen koşa koşa.
Al, sana geldi bu.
Bu yeni telefonun numaramı rehberine kaydettim. Eline ulaşınca bana mesaj at.
Arayacağım Fırat'ı ya. Arayacağım. Ne olur ki? Söyleyeceğim suratına her şeye. Hiç olmazsa canını okur, sinirimi boşaltırım. Soracağım ya ne demekmiş beni bırakıp gitmek. Ne demekmiş ya?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Please leave your message after the tone.
Ah!
Sinyal sesinden sonra mesajınız kendi tarifeniz üzerinden ücretlendirilmektedir.
Telefonunu kapatmış ya bir de ben ona ulaşamayayım diye. Pislik! Sen kimsin be? Sen kimsin telefonu kapatıyorsun? Pislik! Ben sana sorarım telefon kapatmayı. Gerizekalı!
Göstereceğim ben sana nasılmış beni bırakıp gitmek. Göstereceğim ben sana bu telefonu kapatmak ne demek. Gir bu kutuya, gir bu kutuya. Gör şimdi beni aradığında derdini kutuya anlatırsın. Gerizekalı. Ben gösteririm sana telefon kapatmak neymiş. Gösteririm ben sana. Hayatımın sonuna kadar unutacağım seni. Adını bir daha ağzıma bile almayacağım Fırat Kazan, tamam mı? Anladın mı? Hayatımın sonuna kadar. Bak ben sana neler yapıyorum. Göstereceğim ben sana telefon kapatmayı. Allah cezanı versin. Gerizekalı. Bak gör neler yapacağım ben seni unutmak için. Bak gör neler yapacağım. Hayatımın sonuna kadar unutacağım seni, göreceksin. Bak gör neler yapacağım ben seni unutmak için. Allah cezanı verecek. Allah cezanı verecek. Neler yapacağım ben seni unutmak için. Bak gör.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.